İyi akşamlar canım, kolay gelsin.
Akif abi bir dakikanı alacağım abi.
Ne oldu?
Abi verdiğin kredi kartından ödemeyi alamadık.
Nasıl ödemeyi alamadı ya? Allah Allah. Manyetiği falan bozuldu herhalde. Allah Allah. Versen onu bana. Al bunu. Bu ağzına kadar dolu oğlum. Çekebildiğin kadar çek. Ya bana bir de bir sandviç falan bir şey yollatın odaya ya. Çok karnım acıktı. Ne oldu, çekti mi?
Abi banka kullanım dışı diyor bu kart içinde.
Nasıl kullanım dışı diyor ya?
Herhalde kartlar iptal oldu abi.
Allah Allah. Allah Allah. Dur bakayım. Dur bakayım şimdi anlarız dur.
Ne var? Gece gece sen niye arıyorsun beni Akif?
Ya ne boş benim kredi kartları iptal olmuş. İşlem yapılamıyor.
Yapamazsın. Kartlarına hiçbir işlem yapamazsın. Çok doğal. Çünkü bütün kartlarını iptal ettirdim.
Ya sen ne diyorsun? Ne boş? Ayıp değil mi ya bu yaptığın?
Aa, yüzsüze bak. Sen ne kadar yüzsüz bir insansın. Böyle ayıp mayıp diyor bir de. Sen git başka kadınlarla kırıştır. Üstüne de benim paramı harca. Yok öyle bir dünya. Yok öyle bir dünya Akif. Sen artık maaşlı çalışan bir elemansın. Ay başını bekle canım. Hadi güle güle.
Ya deme, deme, öyle deme, öyle deme. Ya, ya ben senin kaç yıllık kocanım. Allah aşkına elim kolum bağlandı. Yapma şunu ya.
Bak Akif. Hala konuşup benim sinirlerimi bozma. Sus. Sus dedim hadi. Hadi kapat.
Alo. Alo ne boş bir... Ama ayıp ya. Vallahi yani. Hayır haber ver bari. Bir şey yapıyorsun haber ver ya. Yani hayır burada arkadaşlara ben rezil oluyorum yani. Neyse tamam tamam. Tamam dikkatli olun ama biraz ya. Tamam canım. Benim hanım cüzdanını çaldırdı. Cüzdanı çaldırınca tabii bütün kartları iptal etti. Onunkiler iptal olunca doğal olarak otomatikman benimkiler de o şekil. Oldu tamam ben yarın hallederim. İyi akşamlar. Aman. Ya ben odanın kartını unuttum ya.
Yedeğini vereyim abi.
Yok yok verme hiç yorulma boşu boşuna ziyan olmasın. Arabadadır ben alıp geleyim hemen. Tamam gelirim. Kesin gelirim.
Bugün dünden iyi, yarın belki gökyüzü sızacakmış küçük penceremden. Öyle yine de ışık aramakla geçecek.